Vincent Van Gogh, çağının çok ötesinde bir ressam, sanat dünyasının en çarpıcı ismi, yaşamını resme adayacak kadar resim yapmaya tutkun büyük sanatçı. Günümüzde en popüler ressam haline gelen sanatçı, acılarla dolu, sansasyonel hayatı ile bilinir. Peki bu denli eşsiz olmasının sebebi nedir? Bunu anlayabilmek için resimler ressamların ruhlarından türetilen kendi hayatlarına sahip diyen sanatçının hayatına bir göz atalım. Vincent Van Gogh otuz Mart bin sekiz yüz elli üçte Hollanda'da doğar. Pek çok farklı iş deneyimi yaşayan Van Gogh hiçbirinde tutunamaz ve bin sekiz yüz seksende ressam olmaya karar verir. Van Gogh sanat hayatına devam edebilmek için sıklıkla mektuplaştığı kardeşi ve yalnız hayatındaki tek destekçisi Theo'dan para almaya başlar. bin sekiz yüz seksen bir yılında derin bir aşk beslediği kuzeni Kivos tarafından net bir şekilde reddedilmesi sebebiyle çok derin acılar çeker. Sevgisiz yaşamayacağım diyen sanatçı bin sekiz yüz seksen dörtte komşusu Margot Begemann ile bir ilişki yaşamaya başlar. Ancak bu ilişkisi de kadının intihara teşebbüs etmesi sebebiyle trajik şekilde son bulur. Acılarla dolu aşk hayatına rağmen resim çalışmalarına ve kardeşi Theo'dan maddi destek almaya devam eder. bin sekiz yüz seksen beşte toplumsal gerçekçi bir eser olan Patates Yiyenler adlı eserini yapar. Kardeşi Theo'ya yazdığı mektupta bu eser için patates yiyenleri gösteren tablomun satılma şansı olacağını umuyorum der. bin sekiz yüz seksen altı yılında Paris'e gider ve burada pek çok sanatçı ile dostluk kurar. Yapıtlarını çeşitli yerlerde gayri resmi sergileyen sanatçı bir türlü başarıya ulaşamaz. Van Gogh yoksulluk, yalnızlık, çaresizlik içinde olsa da resim yapmaktan asla vazgeçmez. bin sekiz yüz seksen sekizde Arles kentine giden sanatçı Paul Gauguin ile Sarı Ev'e taşınır ve birlikte resim çalışmaları yaparlar. Van Gogh, Arles'te kaldığı süre boyunca iki yüzden fazla resim yapmıştır. Kafe Terasta Gece adlı eseri son derece huzurlu, gece olmasına rağmen gündüzmüş gibi ışıl ışıl bir izlenim veren eseridir. Van Gogh'un bu resmi yaparken keyif aldığı, mutlu, huzurlu olduğu bizlere derinlemesine geçer. Sanatçının Arles'teki Yatak Odası adlı ünlü eseri de bu yıllara aittir. Ay çiçeklerine karşı büyük bir tutkusu olan sanatçının Ay Çiçekleri serisine ait eserler de bu yıllarda ortaya çıkar. Van Gogh bin sekiz yüz seksen sekizde ilk ruhsal bunalımını yaşar. Ay çiçeklerinde bu bunalımın yansımaları derinden hissedilir.
Dimdik yükselen canlı çiçeklere karşı solmaya yüz tutmuş, ölümü çağrıştıran çiçekler sanatçının ruhundaki tezatlığın yansımasıdır. İçindeki derin acıyı kardeşine yazdığı mektuplarda "Dayanamıyorum artık Theo, yaşamın ağırlığına daha fazla dayanamıyorum. Daha çok resim yaparak unutmaya çalışıyorum ama olmuyor. Kulağımdaki çığlıklara karşı koyamıyorum, kendime zarar vermekten korkuyorum" diye ifade eder. Ve bir gün yakın arkadaşı Paul Gauguin'le yaşadığı bir tartışma sonucu öfke nöbeti geçiren Van Gogh kulağını keser. Sanatçı bu olaydan sonra kendisini kulağı bandajlı halde resmeder. Ve ortaya oldukça ilginç bir otoportre çalışması çıkmıştır. bin sekiz yüz seksen dokuzda akıl hastanesine yatan sanatçı resim yapmaktan burada dahi vazgeçmez. Hatta aksine ömrünün en üretken yıllarını yaşar. İçlerinde sekiz yüz altmış yağlı boya tablonun da olduğu iki bin yüz kadar resim ve çizim çalışmasının birçoğu ömrünün son birkaç yılında ortaya çıkmıştır. Sanatçının muhteşem eseri Yıldızlı Gece, akıl hastanesinin penceresinden gördüğü manzaradır. Tabi bu manzarayı tamamen Van Gogh'un gözünden görürüz. Yıldızlı Gece'deki gökyüzü öyle özgün, mistik ve muazzamdır ki resme bakan herkesi büyüler. Sanatçının Süsenler adlı eseri de bin sekiz yüz seksen dokuzda akıl hastanesinin bahçesinde yaptığı eseridir. Dimdik ayakta duran süsenlere karşı yerlerde sürünen solmuş ölmüş süsenler. Van Gogh yine yaşamla ölüm arasında derin bir çelişki içindedir. Ölümüne çok az kala bin sekiz yüz doksanda yapılan çiçek açan badem ağaçlarını resmeden sanatçı için çiçekli ağaçlar çok özeldir. Bu masum çiçekler onun için umudu temsil eder. Ancak sanatçının hastalığı sebebiyle geçirdiği krizler artmaktadır. bin sekiz yüz doksanda yaptığı Buğday Tarlası ve Kargalar adlı eseri sanatçının ürettiği bilinen son eseridir. Sanatçının yaşadığı ruhsal çöküntünün ağırlığını, hissettiği derin yalnızlığı bu eserde biz de derinden hissederiz. bin sekiz yüz doksan yılında kendini tabancayla vurarak yaşamına son veren sanatçı hayata veda eder. Ben işime ruhumu ve kalbimi verdim. Bu yüzden de aklımı kaybettim. Bu sözleri sanatçının neden bu kadar eşsiz olduğunun özeti gibidir. Çünkü Van Gogh'un eserleri onun hayatının birer parçasıdır. Her bir eserinde yaşadığı duyguları, sevinci, kederi, çaresizliği, yalnızlığı, yaşama umudunu, ölüm düşüncesini bizlere iliklerimize kadar hissettirir. Van Gogh'u anlamak demek, onun resimlerine sadece bakmak değil, hislerini en derinden hissetmek demektir.
Tutkuyla, aşkla yaptığı işleri ve resme adadığı kısacık ömrüyle Vincent Van Gogh sanat tarihinin en eşsiz, en özel ressamıdır. Hepimizin kalbinde iz bırakır ve iz bırakanlar asla unutulmaz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz ve videoları beğenebilirsiniz. Umutla, sevgiyle, sanatla kalın. Hoşça kalın.